Merhaba. 2024 yılının tarot kartı, güç kartı. Bu yılın temaları neler olabilir acaba? Belki de özgüvenimizi yüksek egodan kurtarmamız gerektiğiyle ilgili bazı tecrübeler yaşayacak olabiliriz. Kendi faydamızı düşünmeden ama özgüvenimizi de kaybetmeden hareket edersek bize kimsenin hayır diyemeyeceğini ve güçleneceğimizi fark edebiliriz. Bu türden tecrübeler yaşayabiliriz. Gurur kibir yapmazsak eğer, anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu tercih edersek sonsuz bir güç bizimle olacak olabilir. Burada içimizin rahat olmasından, huzurlu olmamızdan, elimizden geleni yaptık demenin aslında getirdiği bir güç bu. Ama sonuç olarak bu karşımızdaki kişi ya da kişiler tarafından da görülecek. Onların gözünde de çok daha sağlam, güçlü bir pozisyonda olacağımızla ilgili mesajlar içeriyor. Şimdi kendimizi yüksek ego konusunda disipline etmemiz gerektiğini söylüyor ki bunu yapabilirsek eğer o zaman bunu başkalarından da talep edebiliriz diyor güç kartı. İçimizdeki ahengi yakalamamız gerektiğini, iyi niyet ruhumuzdaki farklılıkları uyumlu hale getirir diyor aynı zamanda. İşbirliğini besler, teşvik eder ve ikna edici bir güç içerir diyor aynı zamanda güç kartı. Yeni yılın hepimiz için mutlu, sağlıklı, başarılı bir yıl olmasını diliyorum. Yeni yılda da birlikte olalım. Hoşça kalın.